Ses. Hazırsaz başlıyoruz arkadaşlarım. Hazır mıyız? Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Keyifleriniz nasıl? Ey güzel arkadaşlarım, yine bir sokağa çıkma yasağı ve yine biz buradayız. RM tayfa olarak yarışıyoruz. En azından şöyle bir çay bardağı çay süresi kadar bir kısa sürede beraber yarışacağız. Şimdiden arkadaşlarım Kahoot için girmeye başladılar. Ben şöyle bugün ne çayım var? Belki buradan bir demleme çay gibi duruyor değil mi? <laughs> Elma çayı bu. Mis gibi elma çayı. Çayı kokuyor. Ey güzel arkadaşım, hoş geldin bu arada. Biliyorsun ki RM tayfada olmazsa olmaz bir şey var. Dezenfekte önemli güzel arkadaşım. Şöyle uzat bakalım. Tabi bu anı Instagram'da paylaşır, bizi etiketlersen biz de sizleri görmüş oluruz. Şöyle bir ailecek böyle oyun oynarken Instagram paylaşım yapmaya ne dersin? Ben de seni paylaşayım. Ne kadar güzel olur. Hatta sosyal medyada şöyle bir laf var bilirsin. Takibe takip yapılır. <laughs> Yok bizde o kadar değil ama en azından paylaşırsan biz de paylaşırız. Hadi uzat bakalım. Hoş geldin. Şöyle bizde misafire adettendir. Aynı zamanda kolonya da verilir ki bu sıcak havalarda şöyle serin bir kolonya. Oh mis gibi. Hatta yarın bayram değil mi? Şimdiden bayramınızı kutlarım. Bu da bir nevi sizin bayram kolonyanız olsun. Ey güzel arkadaşlarım, şöyle chatime döndüm. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolonyalandınız millet diyor Mete Aycım. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Pomodoro yok mu? Bugün Pomodoro yok güzel arkadaşlarım. Dün şöyle bir baktım. 3 saat 45 dakika Pomodoro süresimiz vardı. Ama neyse, şimdi o dersi, Pomodoro'yu biraz olsun kenara bırak. Biz seninle şöyle biraz kafa dağıtmak istiyoruz. Sadece sen değil, evdeki bütün bireyleri çağırabilirsin. 7'den 77'ye herkes bizle birlikte bu oyunu oynayabilir. Nasıl oynayacaksın güzel arkadaşım? Al bakalım cep telefonunu eline. Bir ekranda cep telefonu, bir ekranda ben olmam gerekiyor. Bir yerden beni izlemen gerekiyor. Sorular orada açılacak çünkü. Sonra Google'a giriyorsun. Kahoot.it yazıyorsun. Orada yazan bir kod var. Ekranda da şu an 1200 kişi gelmiş bile. Hoş gelmiş. 2000 olmadan gel ki bu akşam da yine dolduramayacağımızı <laughs> zannediyorum ben ama. 890 41 93 koduna giriyorsun. Ardından güzel bir nick giriyorsun. Ola ki nickini beğenmezsem hiç söylemem. Hiç bakmam. Direkt engellerim. Direkt banlarım güzel arkadaşım. Orası bana kalmış tamamen. Lütfen şöyle güzel nicklerinizle geliniz. Ve ilk 5'e kimler gelecek gün boyu göreceğiz. 11 tane soru olacak. Her biri 1000 puan değerinde. Son 3 soru 2000 puan değerinde olacak. Çarpı 2 puan değerinde olacak ki acaba bugün kimler olacak? Şeker tadında bir bayram olması dileğiyle hocam. Bayramınız mübarek olsun demiş geleceğin öğretmeni sayın meslektaşım. Geleceğin öğretmeni. Senin de bayramın kutlu olsun. Siz izleyenlerin de güzel arkadaşlarım.
Şimdi şöyle bir baktım, 1400 tane arkadaşım gelmiş bile. Herkes Pomodoro Pomodoro diyorlar ama arkadaşlarım maalesef Pomodoro olmayacak bu akşam. Dün fazlasıyla yaptık. Hatta daha fazla yapacak enerjimiz vardı ama tam sahur vakti geldi artık. Hani o arada kaldık. Sahur mu yoksa Pomodoro mu derken artık orada bırakmak zorunda kaldık. Yoksa biz devam ediyorduk kalan ekiple. Hoş geldin Bilgehancım diyorum. Maile bakın hocam demiş Yelhan. Bakalım bakalım ama şimdi değil. Şimdi başka bir şeyle uğraşıyoruz. Evet bakıyorum. Hepinizi görüyorum. Hepinizi görüyorum Tolga'cığım. 1600 arkadaşım geldi bile. Başlayalım mı ufaktan yavaş yavaş? Daha fazla bekleyelim mi? 2 dakika 3 dakika geçti bile yayında. Ben şöyle bir yudum çayımdan alıyorum. Dedik ya süremiz sadece bir çay bardağı çay kadar. Onun haricinde RM tayfa sanma ki hep oyun oynuyor. Ama şunu biliyorum, başarılı bir öğrenci olmak istiyorsan, başarılı olmak istiyorsan arada bu kafaları sıfırlamak gerekiyor. Hep ders ders nereye kadar be güzel arkadaşım? Yani bir çay bardağı çay süresince de mi eğlenmeyelim? Biraz olsun stres mi atmayalım? Kendi çapımızda, kendi tayfamızla beraber şöyle bir yarışma yapmışız. Çok mu be? Of, çok damardan girdim. Çok damardan girdim. Bir yudum alayım dur. Oh, çayımızdan da bir yudum aldık. Hadi bakalım. Ne örüyorsun hocam demiş. İyiyim, sen ne örüyorsun bakayım? <laughs> Kimde o ne örüyorsun diyeyim bakayım. Kaçırdım valla. Senin de bayramın kutlu olsun Onurcuğum. Teşekkür ediyorum. Kendisi gönder gelsin diyor Sümeyra. Biz hazırız diyor. Hadi başlayalım diyor herkes. O zaman daha fazla daha fazla bekletmek bana düşmez güzel arkadaşlarım. Yalnız yani 1811 kişi olmuş. Sanki böyle bugün sanki bak LGS tayfa da burada. LGS tayfa. Şimdiden sınavlarınızda başarılar diliyorum. Onlar da bu yeni süreçte bizi takip etmeye başladılar. Bakarsınız 9. sınıf olduklarında RM tayfa olur kendileri. Bekleriz. Hay hay efendim. 1872 arkadaşım oldu. Ne yapalım, başlatalım mı? Gönder gelsinler çok fazla. Çay bitti hocam. Benim çaylar daha yeni geldi ama siz kuralı bilmiyor musunuz? Saat 10 oldu mu? Ekran başında RM tayfa rehber matematikte yarışıyor. Özellikle sokağa çıkma yasağının olduğu bugünlerde. 1900 arkadaşım oldu. Ben ya şimdi var mı? Ben ya hocam katılamadım, ne olur bir dakika bekle diyen var mı? Ceren Su'yu hemen banlayalım hocam diyor. Emre diyor ki Ceren Su'yu banlayalım. Ceren Su bloke ediyordu ama son dönemde eskisi kadar iyi değil biliyorsunuz. Muş'a selamlar Mehmetciğim, hoş geldin. Hocam durun demiş Mis. Mis tamam bekliyorum. 1935 kişi. Tamam bugün 2000'i gördük güzel arkadaşım. Bekleyelim yani, gördük de öyle peşin peşinde konuşmayalım, ne dersin? RM tayfanın anlamı ne hocam demiş. Bizim kanalın adı Rehber Matematik. Biz de RM tayfa kısaltma olarak kullanıyoruz Rehber Matematiği. Rehber Matematik tayfa da diyebilirsin istersen. 1950 kişi, son 50 kişi, çok hızlı davranmalısın. Son 40 kişiye girdik. Girdin girdin yarışmaya bak. 2000 kişiden sonra almıyor bu. 2000 olsun diyor Muhammed. Seni mi kıracağız diyorum. Hadi o zaman bir yudum daha çay. Yalnız bak bugün var ya yıkılacak burası.
Efsane sorular seni bekliyormuş. Ha bilmiyorum, ben hazırlamadım soruları. Eşim hazırladı bugün. Bakalım nasıl sorular sizleri bekliyor bir görelim. 1995 kişi, 98, 2, 2, 98, 99. Yaz oraya bir 2000. Yazamıyoruz. Yaz bir 2000. Sekiyor mu ne? Hani böyle top seker ya. 2000'e çarpıp 90 aşağı doğru gitmeden biz başlatalım. Gönder gelsin hocam. Evet, gecenin ilk sorusu geliyor güzel arkadaşlarım. Bugün efsanevi sorular sizi bekliyor. Çok eğleneceğiz dediler. Gerçekten öyle mi görelim? İlk soru. Bu sizlerden gelen bir soruydu. O arkadaşın ismini yazmayı unutmuşuz galiba. Neyse. Dıdısının dıdısı sözüyle kastedilmek istenen nedir? Dıdısının dıdısı. Ne demektir dıdısının dıdısı? Kötü arkadaş, uzak akraba, eski dost, komşu. Hemen böyle aldın cep telefonundan rengi buldun. Sen de o cevap anahtarı yazmıyor. Sadece renge tıklıyorsun. Anlaştık mı? Oo, şey karıştı, chat karıştı. Bu güzel. Demek ki bunu tam bilmiyoruz. Şöyle çayımızdan da yudumlamaya devam ediyoruz. Bir yandan yarışıyoruz ama son 5 saniye, son 4 saniye 1900 arkadaşım cevabını verdi bile. Haydi gelsin bakalım. Evet bak şu anda çok güzel bence. En az birinci olmak kadar güzel yarışmanın sonunda. Neden diyeceksen. Ey güzel arkadaşım, düşünsene ilk soruda ilk doğru cevabı, en hızlı doğru cevabı buradaki 5'te veriyor. Bir baştakiler unutulmuyor, bir de sondakiler unutulmuyor. Arada inip çıkanlar, asansör olanları bazen unutuyoruz ama bakalım. Gecenin ilk ismini böyle şablonda yazdıran kim olacak? Podyumda yazdıran kim olacak? Gönder gelsin hocam. Ferhat'cığım hoş geldin diyorum. Ferhat birinci olarak geldi. Berk Hatice ikilisi geldi 985 puanla. Bu sefer ikili katılmışlar. Tebrik ederiz. İkili katıl, üçlü katıl, bilgilerini birleştir, beraber katıl. Hiç fark etmez. Atatürk Fenli 2. Çok enteresan. Mehmet Dural 1635 katılmış. Hoş gelmiş diyelim. Benim ismimi kullanmış. MN2 demiş. Devam edelim. İlk 5'i görmüş olduk. Bak ilk 5 dedim ya unutulmaz. Mehmet Dural diyerek unutturmadı kendini. İkinci soruma geçtim. Dedim ki 11 soru var. İkinci sorudayız. Haydi bakalım sorumuz neymiş? Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Şarkısında Silifke hangi elimizdedir? Evet, bu şarkıyı belki hepimizin diline dolanmıştır zamanında ama hiç düşündün mü Silifke nerede diye? Muğla, Kayseri, Mersin, Adana. Ne dersin, hangisi olabilir? Muğla, Kayseri, Mersin, Adana. Şimdi hocam Adana'da Adana kebap meşhur. Acaba orada Adana yoğurtlu yenir. Adana'nın yoğurdu, Silifkesi Adana'nın olabilir mi? Olmayabilir mi? Muğla. Muğla Ege bölgesinde sütü meşhur. Sütü meşhur mu ya? <laughs> O nereden çıktı? Sütten 1230 arkadaşım hiç uzatmadı, direkt söyledi. Hocam yanlışlıkla Muğla dedim diyor Hamitcan. Hiç stres yapma Hamitcan. Bundan sonraki sorularda hızlı basarsın, belki ilk sıraya sen oturursun. Ne dersin? 1230. Gönder gelsin ikinci. Aa, gelmedi, bir dakika. Geldi şimdi. Ferhat'a hoşça kal diyorum. Ceyhun Gürdal geldi. Hoş geldin efendim. Cenk Gürdal var. Akraba olayı var burada. Akraba kontenjanından mı yerleşti ikinciliğe bilmiyorum ama Mehmet Dural 1635. Üçüncü sırada 1991 puanla. MN2 ve son dönemin gözde gezegeni Marslı. Marslı da hoş geldi. Beşincilikte girdi.
Şimdi devam ediyorum. Bir sonraki soruyla, üçüncü soruyla, güzel güzel sorularımızla. Bugün eğleneceğiz demiştik. Biraz daha eğlenceli sorular var dedi eşim bana. Acaba ne tip sorular var? Ben de merak ettim bakalım. İnan ben de çoğu zaman okumuyorum. Yani birkaç soruyu görmüş oluyorum, bana danışıyor ama bu soruları görmedim. Bakalım soru neymiş? Patates cipsi paketleri içinde cipslerin taze kalması için genellikle hangi gaz doldurulur? Patates cipsin içine gaz mı dolduruyorlar? Ben o gazı kırılmasın diye zannediyordum. Hani o cipsi alıyorsun böyle içindekiler kırılmasın diye gaz basıyorlar. Acaba ne gazıdır o? Azot, helyum, hidrojen, oksijen. Hani ben olsam ne gazı basardım oraya <laughs> acaba? Ne basılabilir? Ey güzel arkadaşlarım. Chat karıştı. Chat'e sakın bakma. Ben olsam Google'lardım. Burada Google'lamak belki Of. Dağıldı. Dağıldı. Bakar mısınız arkadaşlar? 586 kişi azota gitti. 459 kişi helyuma gitti. Hidrojene gidenimi ararsın. Benim aklımdan bir an oksijen geçmişti. Azot niye basarlar acaba? Onun içinde azot mu varmış? Gerçi havanın %78'i azottu galiba, değil mi? Azotu demek onun için. Hani ucuz diye azot basıyor olabilirler ha. <laughs> Hani bunun sebebi bu olabilir. Ucuz diye basılıyor olabilir. Ne dersin? Ben bir an öyle düşündüm. Ucuz diye olabilir mi? <laughs> Azot nedir ya demiş biri. Ya arkadaş azot basıyorlarmış işte. 586 tane doğru cevap. Hocam ne saçma soruydu diyor Burak. Olur mu canım? Bence çok güzel bir genel kültür sorusu. Hep o açıp böyle oh cips kokusu diye çektiğin şey aslında senin azotmuş be güzel arkadaşım. Hepimiz azot tiryakisiymiş meğer. Devam. Üçüncü soru gelsin. Pardon. Üçüncü sıralama gelsin. Cenk Gürdal. Ceyhun Gürdal'ı geçmiş bulundu 3179 puanla. Ceyhun bir alt sıraya indi. Yalnız bunlar ailecek vallahi işin şeyini bulmuşlar galiba. Hilesini bulmuşlar. İlk ikiyi kapladılar ya. Alpay Bal var. Onun arkasında Mehmet Ural 1635. Rümeysa gelmiş, hoş gelmiş. Alpay da hoş gelmiş tabii. Bal, Bornova Anadolu Lisesi olabilir mi be gençler? Ay bir an memlekete gitti aklım. İzmir Atatürk Lisesi mezunuyumdur ben. Alpay bir yaz bakalım chatte bir göreyim. Böyle bir eskiler yağ doldu kafamda ya. Bal, Bornova Anadolu Lisesi. Ha, bir dakika eskiler. İzmir Atatürk Lisesi'nin tek düşmanı demeyeyim de tek rakibi dediğimiz zamanında Bal. Alpay. Alpay. Buradayım hocam diyor Alpay. Alpay seni sevmedim Alpay. Bornova Anadolu Liseli misin sen? Biz İzmir Atatürk Liseliler hep rakip olarak gördük sizi. Neyse gönder gelsin. Ahmetciğim 1500'ündeyiz. Sen niye böyle hep sonlardasın? İşte RM tayfaya uyacak bir soru. Bir matematik sorusu geldi görebildiğim kadarıyla. Sıfır. İlk bulanmada sıfır ilk bulan. Yani sıfır bir rakam biliyorsun. Bunu bulan ilk matematikçi kimdir? Selahattin Demirhan yazmış bize bunu bir önceki videoda. Sen de bu videonun yorumlarına bir sonraki videoda çıkmasını istediğin, yarışmada çıkmasını istediğin soruyu yazabilirsin. Cevap anahtarını da ver yalnız. Böyle 4 tane de seçenek yaz. Bazen zorlanıyoruz oradan soru seçerken. İyi oluyor, tamam mı? Şöyle bir baktım. İbn Sina, Harezmi, Cezeri, bir de Pisagor var arkadaşlarım. Ne diyorsunuz? Doğru cevap sizce ne olabilir? Ben burada ince bir ayrıntı düşeyim. Sıfır rakamı en son bulunan rakamdır arkadaşlar. Çünkü 1'i, 2'yi, 3'ü, 5'i, 10'u göstermek kolaydır. Yokluğu, hiçliği, sıfırı göstermek zordur. Harezmidir bunu bulan matematikçi ki keza doğru cevabımızı 1061 arkadaşım RM tayfada vermişler. <laughs> Tebrik ediyorum güzel arkadaşlarım. Helal hoş olsun işte bir matematik kanalı dedim mi böyle matematik sorularını en az. Yani 1000 kişi bilecek arkadaş. Sırtımız yere gelmesin sonra. Gönder gelsin hocam. Evet. Gürdal ailesi gitti. Hoşça kal Gürdal ailesi. Aleyna. Aleyna birinciliğe yerleşti. Onun arkasında RM tayfa nedir diyenlere cevap olsun. RM tayfa 3331 geldi 4334 puanla. Alpay Bal. Alpay hala oralardasın. Vallahi gözüme kestirdim seni. Şaka bir yana Bornova Anadolu Lisesi'ni de severim gerçi. Yani oradan da efsanevi öğrenciler çıkmıştı zamanda. Mustafa Özay. Onun arkasında Ayaz İzmir. Ya bugün ne oluyoruz arkadaşlar ya? Paso memleketten geliyorsunuz. İzmir'den geliyorsunuz. Heyecan yarattınız ama bende. Neyse gönder gelsin o zaman. 5. sorumuzdayız. Bir yudum çay. Sorumuzu göremedim. Şöyle bir bakayım tekrardan. Futbol maçlarında düdük kullanılmadan önce hakemler hangisini kullanırdı? Megafon, çan, beyaz mendil, gong. Tövbe yarabbim, bu nasıl sorudur ya? Futbol maçlarında düdük. Ya düdüğün icadı çok eski değil mi ya? Yani düdükten önce bir şey mi kullanılmış? Ne dersin? Senin cevabın ne? Ben bilemedim bunu. Megafon, çan, beyaz mendil, gong. Ha kafamda bir tane alternatif var. Hani buradakilere bakınca en mantıklı gelenini işaretlersin ya. Hocam şunu eleyelim, şunu eleyelim, bu olabilir falan dersin. Sen ne dersin? Hakemler beyaz mendil kullanıyormuş. Bana da o mantıklı gelmişti ama birçok arkadaş burada savruldular işte. 190 kişi megafon dedi. Yani hakem elinde megafonla gezecek. Garip. Gong. Yok artık. 228 arkadaşım gong dedi. Çanla geziyorlar. Beyaz mendil. Beyaz mendil aslında hiç ses çıkarmayan bir şey. Yani mendili bırakınca foul falan mı oluyor? Şu an ben bile şaşırdım ya. Enteresan bir soruydu. Güzel bir soruydu. Neyse aklımızın bir yerinde artık kaldı bu. Gereksiz bir bilgi ama yapacak bir şey yok. Aleyna'yı gönderdik çünkü enteresan bir soru. Yaren bildi sorumuzu. Alpay, bal, adım adım, rakip. Rakip bal. Vallahi her yerde rakip bize ya. Geliyor Bornova Anadolu Lisesi. Adım adım geliyor arkadaşlarım. Gerçi Alpay yazmıştır belki, ben görmemişimdir. İzmir'den mi acaba Alpay? Ben bal diye kafama taktım gidiyorum ama belli de olmaz hani. İzmir Kız Lisesi'nde okuyan Elif 35 varmış, ona da selam. Ben dur ya, memlekete özel muamele yok burada. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Herkes bir bizim için. Ayaz İzmir var. 3. sırada Mustafa Özay var. Hoş geldiniz efendim. Balahurlu Berat var. O da sistemde kendini yazdırmayı başardı. İlk 5'te kendini gösterdi. Bugün bayağı dağıttık arkadaşlar. Çünkü bugün bayağı enteresan sorular var demiştim ben size. 6. soru gelsin. Çarpı 2 puan değerinde zor bir soru bizi bekliyor galiba. Kuruluşların internet sitelerinde sosyal medya hesaplarının paylaşıldığı sayfanın başlığı genellikle hangisi olur? Efendim? Kuruluşların internet sitelerinde, hani internet sitesine giriyorsun ya, tamam. Sosyal medya hesaplarının paylaşıldığı sayfanın başlığı ne olur? Hani orada tıklıyorsun, ne yazar orada? Bizi takip edin, bizi idare edin, bizi ihbar edin, bizi merak edin.
Evet, sorular çok hoş diyor İremciğim. Ne olabilir o site başta? Bizi takip edin, bizi idare edin, bizi ihbar edin, bizi merak edin. Yani ben kopya vermiş gibi olmayayım ama bizi ihbar edin. Yani böyle çok sırtıyor da 1436 arkadaşım doğru cevap verdi. 31 arkadaşım demiş ki bizi ihbar edin. Öyle bir site gördüyseniz bana da söyleyin. <laughs> Ben de girmek istiyorum. 1486 doğru cevabım var. Ama mühim olan doğru cevabı vermek değil. Sen de biliyorsun. Hızlı olman önemli. Kimler hızlı? Yaren. Yaren'i de gönderdik. Bugün gelip geçiyorlar adeta. Yani Balahurlu Berat birincilikte, Ayaz İzmir ikincilikte, Beyza 44. Hoş geldin Beyza. Geçenlerden hatırlıyorum seni. Belki diğer arkadaşların hatırlamaz ama ben Beyza'yı yine bu ilk 5 içinde görmüştüm. Fizikçi, matematikçilere hırs yaptı bir fizikçi geldi buraya 4. sırada. Balahurlu Berat ikincilikteydi, düştü geldi beşinciliklere. Olsun efendim. Bir sonraki soruda bakarsın olur. Hocam iki Berat var, biri benim diyor Abdullah. Abdullah sen niye Berat diye girdin? O da enteresan. Ben de seni seviyorum. Gül, Dane Gül. Hocam haftaya PUBG atalım diyenler var ama neyse dur onu o görmemiş olayım. 7. sorumuzdayız. Gelsin sorumuz diyelim. Matematik sorusu. Abdullah Aygün yazmış. Bir önceki videoda yazmış bize. Demiş ki Abdullah'cığım teşekkür ediyoruz bu arada sorun için. Çok sağ olasın. Bir sayının yarısının yarısı. Bir dakika. Yarısının yarısının yarısı. He. Kelime oyunu yapmış Abdullah bize ama biz matematikçiler, rehber matematik tayfa bunu yer mi be güzel arkadaşım? Yapamaz mı bunu be? Sakın rezil etmeyin bizi ona göre. Bir sayının yarısının yarısının yarısı o sayının kaçta kaçıdır? 1 bölü 8, 1 bölü 32, 1 bölü 16'sı, 1 bölü 4'ü. Aman diyeyim gençler, bak LYS tayfa var burada. Onlar yapar, biz yapamazsak gerçekten ayıp olur. Tamam mı? 1500... Kapat. Kapat, geç geç. Ne yaptın sen ya? Ne yaptınız ya? Arkadaşlar burası bir matematik kanalı. Sonunda kanalın adını değiştireceksiniz bana ya. <laughs> Ne yapıyorsunuz ama ya? Vallahi böyle olmaz ya. Vallahi RM tayfa vallahi çok ayıp ettin ya. 882 kişi gitmiş. Kapat ya, kapat ya, kapat ya, kapattım ya. Bu ne ya? Allah Allah. Neyse. Beyza 44 birincilikte. Ayberk 07 gelmiş. Ben yanlış okudum diyor. Var mı öyle bir şey? Nasıl yanlış okudun? Yok öyle bir şey arkadaşım. Yapacağız bu soruları lütfen ya. Burası bir matematik kanalı ya. Matematik sormayacağım bundan sonra arkadaşlar ya. <laughs> Okuma hatası. Hep öyledir öyledir. Yanlış okudum. <laughs> Yanlış okuduk. Neyse Beyza 44 birinci, Ayberk ikinci. Hataylı Ahmetciğim hoş geldin. Kurşun kalem. Evet bizim emektardır o. Bak şurada var bir tane. Ya biz derslerde Pomodoro'larda dün yaptığımız 6 Pomodoro yaptık diye hatırlıyorum. Şu kurşun kalemler var ya. Bu da adeta bir şerit gibi oldu gözümün önünde ama. Kurşun kalem emektardır. Kurşun kalem kullanalım. Kullandırtıralım. Ben tekerleme söyleyemem zaten. Kullandırtıralım. Heh, şimdi oldu galiba. Evet arkadaşlar. Kamu spotu gibi oldu ama neyse. Esma var 5. ligde. Devam ediyoruz. Gönder. Gelsin 8. soruyla devam ediyoruz.
Kapuska, mücver, karnıyarık yapmak için pazardan ana malzeme olarak sırasıyla hangi üçünü almak gerekir? Evet, bir kadın hazırlayınca yarışmayı aha da bilmediğimiz yerden geldi işte. Kapuska, mücver, karnıyarık yapmak için pazardan ne alırsın? Sırasıyla yalnız ha. Domates, biber, patlıcan mı alırsın? Lahana, kabak, patlıcan mı alırsın? Pırasa, lahana, karnabahar mı alırsın? Çok severim, bayılırım. Marul, pırasa, ıspanak mı alırsın? Bu nedir hocam ya? <laughs> Bu nedir arkadaşlar? Kapuska, mücver, karnıyarık yapıyorsun. Karnıyarık. Çok severim aslında karnıyarık. Mücveri bildim ama çok yağlı oluyor. 777 tane doğru cevap var. Lahana, kabak, patlıcan doğru cevaptı. Yemekteyiz programına çevirdiler hocam burayı diyorlar. Doğru söylüyorsunuz vallahi. Ama dedim ben size bugün çok enteresan sorular olacak. Bu da onlardan biriydi. Devam edelim. Beyza 44 gitti. Esma geldi, hoş geldi. Kurşun kalem hırs yaptı ikincilikte. Beyza 44 üçüncülüğe düşmüşken Bibrahim. İbrahim'i bilirdik ama Bibrahim yeni geldi. Deniz'le 20 var onun arkasında da. 1482 geliyorum arkadaşlar, ayağınızı denk alın diyor Yusuf Güçlü. Hocam bir doğrum var diyor. Free free bir şey diye devam ediyordu. Neyse, biri de burada bir matematik problemi sormuş. Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika, gördüm onu. X kare artı 5x artı 6 eşittir 0 denkleminin diskriminantını bulabilir misiniz demiş. Neyse devam edelim bunu başka zaman, biz şimdilik eğleniyoruz. Gönder gelsin 9. soru dedim güzel arkadaşlarım. Bakalım sorumuz neymiş? Buradan hanımıma, eşime, hatunuma selam söylüyorum. Biliyor benim tekerleme söyleyemediğimi. Hani oku soruyu. Bu bana koyulmuş bir kompledir arkadaşlar. Adeta bu yarışmayı kendi sunmak istiyor. Kendi söyledi zaten. Mehmetciğim ben sunayım dedi. Hayır dedim, ben sunacağım. Kanal benim <laughs> dedim. Hadi gel oku. Dal sarkar, kartal kalkar. Allah'tan yazıyor da okuyoruz. Şeklinde biten terimlerin başı nasıldır? Biten tekerlemenin. Onu bile okuyamadım. Kalkar kalkar dal kar kırılır. Okuyacağım bir dakika. Kartal uçal dal sarkar. Kartal kalkar. Dal <laughs> düşer ah hatun ah. Kartal kalkar dal sarkar. Neyse, siz cevapladığınız soruyu 1103 tane doğru cevap var. Nasıldı bu tekerleme, bir dakika. Dal sarkar kartal kalkar. Kartal kalkar dal sarkar. İnşallah olmuştur, ne diyeyim. Ama bu bana koyulmuş bir kompleydi arkadaşlar. Gün gelecek öcümüzü alacağız. Unutmayın. <laughs> Derya'cığım teşekkür ediyorum ama ne olur bana yardımcı olun ya. Bu bana adeta, ben biliyordum böyle bir sürpriz olacağını ama neyse. Sıralama hiç mi değişmedi? Çok enteresan. Vallahi sıralama aynı kaldı. Esma, Kurşun Kalem. Benim internet gitmedi inşallah. Şöyle bir bakayım. Biz buradayız değil mi? Yayındayız. Selam. Buradayım değil mi? Şöyle bir hocam yanlış okudunuz diyor Beyza Nur. Şey gençler, geliyor mu sesimiz? Bir yaramazlık falan yok değil mi? Komplo. Aynen öyle. Ha, komployu da yanlış söyledin <laughs> hocam diyor.
Geliyor, tamam. Sıralamada hiçbir değişiklik olmaması benim çok enteresıma gitti açıkçası. Esma, Kurşun Kalem, Beyza 44, İbrahim Denizli 20. Sıralamada hiçbir değişiklik yok. Aynen devam ediyoruz. 10. soru çarpı 2. True false sorusu. True doğru demek, false yanlış demek. Maalesef İngilizce onu düzeltemiyoruz. Ben bir daha vurgulayayım. Rehber Matematik Pomodoro yayını öncesi katılımcılara çay ikram eder. True mu false mu? Doğru mu yanlış mı? Evet, bizler ne ikram ediyoruz? Hah, bana kurulmuş komploymuş. Yerim efendim komployu. Oh, şöyle bir serinleyelim. Kopyayı da verdim ha ona göre. Oh, serinledik. Tamam. Tamam mıyız? Doğru mu yanlış mı? Ya arkadaş 529 arkadaş doğru demiş. Biz burada çay mı ikram ediyoruz? Tamam, bu çayı gördün elimde, oradan gitti değil mi? Oh ulan ah. Fos tabii ki, biz sana yayının başında kolonya vermedik mi? Bak babaanne kolonyası. Babaannemin de aynı böyle bir şişesi vardı. Özellikle bu kolonyadan buldum aldım. Vardır, bilenler bilir bu kolonyayı. Ah ah ah. Nasıl da gitti? Nasıl da kandırdılar sizi? 856 kişi sadece doğru yaptı. Mühim olan sıralama. Gel sıralamamıza bakalım. Sıralamada Beyza 44 birinciliğe gitti. Kurşun Kalem mekanından memnun. İkincilikte Samet Keskin geldi. Hoş geldi. İbrahim dördüncülükte. Eymen T 44 gelmiş. Helal olsun diyoruz sıralamada. Son soruya gidiyoruz. Ey güzel arkadaşım, RM tayfa yarışıyor. 10 numaralı yarışma. Harbiden 10 numara bir yarışma oldu sanki. Bir dahakine çay isteriz hocam <laughs> demiş. E tamam, bizden de çay ikram etmesi düşer. Son soru için. Son kez hep beraber çete dönüyorum. Son yudumumu alırken sizler gönder gelsin yazar mısınız? Cem Sultan'dan selamlar Zehra. Benden de selamlar sana. Hocam yarın eşiniz sunsun. Ben de ona öyle sorular hazırlayacağım ki vallahi ona sunduracağım. Bak böyle olursa. Gönder gelsin. Evet, son kez. Gecenin son kez. Son sorusu için. Çarpı 2 sorusu için. Gönder gelsin. Bir sıralama sorusu oluyor son soruda. Eğer bir sürpriz yoksa. <laughs> Onu da söyleyeyim. Aşağıdaki branş derslerinin TYT deneme kitapçığında soruluş sırasına göre sıralayın. Ha, en azından bildiğimiz soru bildiğimiz yerden geldi. LYS tayfa, sizdeki sıralamanın aynısı burada da var, onu söyleyeyim, tamam mı? Matematik, fen bilimleri, Türkçe, sosyal bilimler. Ne diyorsun? Tutacaksın, sıralayacaksın. Tutacağım böyle. Ha, ilk bu soruluyor, sonra o soruluyor, öbürü sıralıyor, tamam mı? LGS tayfa. Ben ne diyorum? LYS tayfa mı? Liselere giriş sınavı. LGS olacak o, doğru. Evet, onu yanlış söyledik. Neyse, çaktırma çaktırma. Mete çaktırma. Bilgehan'cığım sen ne diyorsun? Hocam canım elma çayı çekti diyorsun. Vallahi gönderirdik ama biliyorsun bizde kolonya ikram. Çay ikram etmiyoruz burada. %78'i doğru. TYT kitapçıklarını inşallah açacaksınız sizler. Haziran ayının 28'inde 27'sinde açtığınızda o kitapçıkları önünüze koyduğunuzda önce Türkçe, sonra sosyal bilimler, sonra temel matematik, ardından fen bilimler testi olacak. Ve umarım o çalışmalarınızın karşılığını alacaksınız. Umarım o istediğiniz üniversitenin kapısından zrank diye Gireceksiniz diyelim. Gecenin son sorusu burada biter arkadaşlarım. Evet, podyumu ilk üçü görelim. Gönder gelsin hocam. Podyumda bugün 3. sırada 1600 16.260 puanla Samet Keskin var. Sametçim tebrik ediyorum. Selamlar olsun. İkinci sırada Kurşun Kaleme selam olsun. Emektar Kurşun Kalem. Birinci sırada podyumda ışıklar onun üzerinde Beyza 44. Geçenlerde yine burada sıralamaya girmeye çalışmış. Arkasında İbrahim, onun arkasında da Eymen var 5. sırada. Beyza geçenlerde birinci olamamıştı ama hırs yapmış. Gelmiş yine buraya. Helal olsun. Kaçırdım mı minik ikili? Ah be minik ikili. Şimdi bitirdik ya. 143. olan Hayrullah var. Şöyle bir bakalım kimler kaçıncı olmuş. Hep ilk 5'i mi okuyacağız zannediyorsun? Bir okuyalım bakalım, bu arkadaşlar boşuna mı katıldı? Türkiye TV 110. olmuş. Kaan Ogül 7. oldum ah diyor. Duyun sesimi diyor. Melike Yedim 283. Onun arkasında hocam 65.yim diyenler var. Gururla bunu sunanlar var. Naim Ata 4. olmuş. O sanki Naim sen yoktun 4. Neyse, Mehmetcan Fındık var 386. Buse Coşkun var 374. Oğuzhan Çelik var 16. Sonuncu kim arkadaş? Hep birinciyi mi göstereceğiz? Sonuncuyu yaz. Ben sonuncu oldum hocam diye. 1800. falan 2000. de olabilirsin. 243. olmuş Tolgacım, selam olsun. 200. olmuş Doğukan. Bizim moderatörümüz bu arada sağ olsun yardımcı oluyor. Ellerine kollarına sağlık diyorum. 321. olmuş Efe. Onun arkasında yarın ilk 5'teyim hocam diyor Emirhan. Hırs yapmış. Şöyle bir baktım 936. olan var. Hocam ilk 5'e giremiyorum ya diyor. Vallahi girilmiyor. Bu arkadaşlar girmişler. Evet, sonuncuyum hocam. Dur bakayım o kim? Bege. Bege sonuncuyum demiş ama kaçıncısın? Sonuncunun kaçıncı olduğunu ben merak ettim. Yani kaç kişi yarıştı onu bilemedim. Neyse güzel arkadaşlarım, bu akşamlık bu kadar diyelim. Ve bir Kahoot, bir yarışmanın daha sonuna geldik. RM tayfa olarak bize kurulmuş bir komplo vardı bu akşam. Bunun farkına vardık. Ama ne yapalım? RM tayfa onun şerefine olsun diyelim. 10 numara bir yarışma olmuştur. Umarım en azından bir çay bardağı süresince şöyle kafaları dağıtmış, toparlanmışızdır. Ama şimdi sen tekrar eski moduna dönüyorsun. Yine çalışmalara devam ediyorsun. Ey güzel arkadaşım, bu akşamlık bu kadar. Hadi gel kolonyalamalarımızı verelim. Size iyi bayramlar diyelim. Hepinize iyi bayramlar arkadaşlarım. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun şimdiden. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hadi bakalım kolonyalarımızı da aldık. Yayını da kapatalım o zaman. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Çok hoşça kalın dedim neyse. En azından bitirelim artık. Bitir hocam. Bir dakika, yayını sonlandır. Tamamdır.